Herkese merhaba, selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan Can Namlı. Bugün arkadaşlar Hakan Can Namlı'nın garajını geziyoruz adlı bir video çekelim dedik. O zaman gel böyle. Evet, garajımıza şöyle girelim bakalım. Küçük ama benim için mutluluk verici bir garaj. üç senedir buradayım arkadaşlar. Evet, garajım bu şekilde. Sizlere şöyle ufaktan garajımı göstermek ve tanıtmak istiyorum. Evet, bu tarafta patenlerim var. Kırmızı, siyah, beyaz olmazsa olmaz. Burada bir adet bisikletimiz var. B M X hareket bisikleti. Burada R yirmi beş, M T yirmi beş için özel salyangoz headers'ımız var. Burada şehirler arası gösteriye giderken işte reklam amaçlı arkama astığım brandamız var. Burada geçmişten günümüze fotoğraflarımı çıkarttırdım ve buraya astım. Burada takımlarım var. İşte açık ağız, yıldız, alyan takımı, tornavidalar vesaire vesaire vesaire. on dokuz yirmi Mayıs Toroslar Belediyesi Cumhuriyet Meydanı iki bin on sekiz. Bu katıldığım yarışmada Türkiye ikincisi oldum. Ve bu spora daha fazla ısındım diyebilirim. Paşam Sezer'in düzenlediği otomobil ve motosiklet fuarında gösteri yaptım. Muğla Köyceğiz'de Ege Yolcu Motosiklet Festivali'ne katıldıktan dolayı teşekkür ederiz diye bir tane şöyle bir plaket yaptırmışlardı. Şeffaf olduğu için belli olmuyor. Ben de bunu böyle üstüne koyuyorum. Arkada büyük dişliler var. Bu ilk kazandığım Türkiye ikincilik kupam. Stunt şampiyonası Türkiye ikincisi. Bu da Türkiye üçüncülüğünde kazanmış olduğum kupam. Bu da aynı şekilde Osmaniye Belediyesi'nde katkılarından dolayı ayrıyetten verdikleri özel bir plaket. Burada Manavgat Motosiklet Kulübü'nün vermiş olduğu bir plaket var. dokuzuncu Uluslararası Motosiklet Festivali'nden kalma. Şöyle bırakalım. Şeffaf olduğu için gözükmüyor. Burada da B M G Motosiklet Festivali, yani Balıkesir Motosiklet Grubu Spor Kulübü Derneği'nin bana vermiş olduğu plaket. Orada da gösteri yapmıştım. Burada ilk motorumdan kalan grenajlar var, iki adet ve öyle gidonlarım duruyor. Bu köşeye geldiğimizde Yamalube'ün özel hidrolik fren yağı, amortisör yağı, vizör ve kask temizleme bezi. Burada yine motosiklet zincir bakım ürünleri, işte yağlama, sprey temizleme, zincir temizleme, silikon parlatıcı, motosiklet parlatıcı. Burada bantlarım mevcut. Yani elektrik bandından tut, zımparalı banttan Yamaha'nın koli bandına kadar Burada bufflarım mevcut. Burası tamamen boya dünyası. Kulağın, daha önce kullanmış olduğum boyalar, yapıştırıcılar vesaire bulunan bir yer. Bundan almanızı hepinize öneriyorum. Motosiklet egzoz boyamada mükemmel birebir ürün. Burası zaten karışık görüyorsunuz. GoPro aparatları ve GoPro ile ilgili bütün her şey burada. Selfie çubukları vesaire. Burası yine dağınık olarak gördüğünüz araç gereç lazım olan ürünler. Makastı, ekstra tornavidalardı. Burada lokma takımı mevcut. Burada matkap uçları mevcut. Burada arkadaşlar yazıları silinmiş olarak gördüğünüz pul, somun vesaire şeyleri mevcut. Burada da spiral ve kaynak gözlüğümüz var. Burada yine ürünler var. İşte frenin havasını almak için kullandığım şırınga. Bu kutularda arkadaşlar bir sürü alet edevat var. Yine işime yarayabilecek şeyler var. Burada yine dişlimiz mevcut. Pasta cilamız, cilamız mevcut. Şu poşeti şuradan almak istiyorum. Sizin gözünüzün önünde açmak istiyorum. Bunların hepsine güzel kutular yapacağım. Fakat bir türlü vakit ayıramadım. Sen de düş, aferin. Bakın arkadaşlar, burada bir sürü manet var. Fren hidroliği var. Bir sürü ya, bir sürü. Geçmişten günümüze düştüğüm kadarıyla işte hepsini buraya doldurmuşum. Burada yüz iki yüz tane buff var. Gördüğünüz gibi bir sürü buff'ımız var. Evet, buff modelleri buradan görebilirsiniz. Burada da kırmızı siyah ayakkabılarım mevcut. Bu ayakkabıyla Türkiye ikincisi olmuştum. Burada bir adet kirkomuz var. Posterlerimiz burada. Posteri de biliyorsunuzdur zaten. Buraya montlarımı astım arkadaşlar. Buraya da gerekli kasklarımı vesaire ıvır zıvır eşyalarımı koydum. Burada da ehliyet aldığım sürücü kursunun poşeti kalmış. Fen sürücü kursu İstanbul Pendik'te bulabilirsiniz arkadaşlar. Fiyat alırken benim ismimi vermeyi unutmayın. Aradaki farkı hissedeceksinizdir. Evet, şu masamıza gelelim bakalım. Burada bir adet N G K'nın ürünleri mevcut. Burada bir adet kutumuz var. M T yedinin kilometre saati. Burada çekim için bir gimbal'ımız var fakat onu kullanmıyoruz. Burada almış olduğum telefonların kutuları vesaire var işte. Gelelim bu tarafa. Bisikleti görmüştünüz zaten arkadaşlar videoda. Stickerlarımı şu şekilde şuraya koydum. Ve bisiklete binerken, patene binerken burada dizlik ve dirseklik mevcut.
Burada iki adet fotoğrafım var. Ha, burada da hiç kullanmamış olduğum kamp baltası mevcut. Arkadaşlar, bu garajın videosunu çekmemin amacı bu garajı kapatacağım ve kapatmadan önce sizlerin görmesini istiyorum. Daha sonra hatıra olarak ben de bakabilirim ve bu beni gerçekten mutlu eder. Gördüğünüz gibi yine burada bir Akrobasi şampiyonası var. iki bin on dokuza ait. Üzerinde şurada ayakta duran benim. Sokaklarda da posterler asılmıştı. Burada rock kasklarımız mevcut. Gel bakalım buraya. Evet, GoPro. Gördüğünüz gibi. Şunu çıkartalım bakalım. Arkadaşlar, uzun yolculuk yapmıştım. Kaskım şu an üzeri ölü sineklerle dolu. Bunu da bir temizleyelim. Evet. Yamalube'ün kask ve vizör temizleme ıslak mendilinden bir alalım. Şu şekilde yırtıyoruz. Bakın arkadaşlar, içinde bir adet bu tarafında ıslak mevcut, bu tarafında kurusu mevcut. Islağını öncelikle alıyoruz. Ben şu şekilde yapıyorum. İkili bir şekilde. Bakın. Önce komple bir giriyorum. Islak ıslak. Oh. Oh. Bu şekilde bol bol temizliyorum. GoPro'mu temizliyorum. Vizörümü, kaskımı, her yeri temizliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu şu an. Ve oldukça ıslak bir mendil. Bakın suyu akıyor. Felaket bir şey. Bir kaska tamamen komple yetebilecek tarzda bir mendil yapmışlar. Oh. İşte bu kadar. Şimdi sıra geldi kuru mendile. Buradan çıkartıyoruz tekrar kuru mendilimizi.
Aynı şekil şöyle ikiye katlıyorum ben. Şu şekil kurutuyorum her yerini. Bir tane kaskı komple ıslahı da yetti, kurusu da yetti. Yamalube'ün ürünleri gerçekten çok başarılı. Evet, kaskımız mükemmel temizliğe ulaştı. Bakın şöyle göstereyim. Parıl parıl parladı. Şimdi sizlere hızlıca diğer kasklarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu zaten bunun kutusu. Burada Atlas iki Shogun kaskımız var. Bu kasklar Ruroc marka Atlas modeli arkadaşlar. iki nokta sıfır. Evet, görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları güzel güzel koyalım içine. Tekrar kapatalım. Diğer kaskımı gösteriyorum size arkadaşlar. Bu Berserker vizörsüz ama gözlüklü modeli. Instagram'dan takip edenler zaten yakından bilirler. Bu kaskımı paylaşmıştım Instagram'da. Bu bu şekilde arkadaşlar. Vizörsüz ama gözlüklü. Gözlük buradan çıkabiliyor. Bu üstündeki aparat sökülebiliyor. Gördüğünüz gibi gözlük bu şekilde. Yine tasarım olarak Atlas bir, Atlas iki vesaire aynı. Sadece ufak tefek dokunuşlar yaptılar. Ama Atlas üç henüz gelmedi. Bilgisayar masasını bu şekilde yaptım. Bilgisayarı böyle aşağıya aldım fakat şu an gözükmüyor. Burada işte oyundu, YouTube videolarını burada düzenliyorum. Arkadaşlar garaj videosu buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu garajı kapatıyorum. üç senemiz burada geçti. Küçük bir garaj ama beni çok mutlu etti. Umarım sizin de bu tarz bir garajınız olur ve işlerinizi daha çok büyütürsünüz. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.